Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaşlı koyunlarımdan iki tane yaşlı koyunum var. Onlardan bir tanesini kırpmaya başladım. Son beş koyun kaldı kırpmam gereken. Bugün bunu kırkayım dedim. Dün yıkamıştım. Üstüne bir de yağmur yağdı. Ama bugün kırpmaya çalışıyorum. Bunun yünü de ayrılmıyor. Daha önceden bahsetmiştim. Bir koyundaki bir koyunda kırklık işlemiyordu. Öyle çok zor oldu demiştim. Bu da zor oldu. Yani e, güç kesiliyor. Kırklık bir türlü içine işlemiyor. Bayağı zor olacak. Ne yapacağım bilmiyorum. Böyle gıdım gıdım ilerliyorum. Böyle kırklığı vurunca içine geçip gitmiyor. Yün o kadar sıkı ki. E, buralar birazcık sanki birazcık daha rahat ama e, yani ilerlemiyor. Çok ufak ufak keserek gidebiliyorum. Tamam, beceriksizim ama e, bu kadar da değil. E, yani diğerlerinde öyle bir sorun yaşamamıştım. Sadece iki tanesinde böyle oldu. E, benimle ilgili bir e, benimle ilgili bir sorun değilmiş. Onu öğrendim. E, bazı hayvanlarda yün e, kırkılacak seviyeye henüz gelme, gelmemiş oluyormuş. Dolayısıyla e, maalesef hafif hafif şöyle ufak e, kesikler de oluyor. Derisi de çok yumuşak bunun. E, istemeden de olsa maalesef e, bunu yaşadım. E, zor oluyor ama e, başladık artık mecburen, e, yavaş yavaş da olsa çıkacak. E, yani mecburen bunu kırpmak zorundayım. Havalar sıcaklaştı. Koyuna bu yünü artık sıkıntı yapmaya başlıyor. Ee, dediğim gibi son beş koyun, e, şu toklu gebe, e, onu yapmayı düşünmüyorum. E, pazartesiden sonra e, kırk, elektrikli kırkım makinesi sipariş vereceğim. E, markası konusunda hala tereddütlerim var. E, yani e, kullanan bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine bir marka var, onu düşünüyorum. E, bakalım getirince, şimdi kırktıktan sonra marka şeyi ne yapacağız diyeceğiz de. İki tane gebe olan var. Onlar kırklıkla kırkmayacağım. En azından onları ayakta kırpmayı deneyeceğim. O yüzden elektrikli makineyi almayı düşünüyorum. Şimdi alayım. Onları elektrikle kırkıp ayakta kırpmayı düşünüyorum. Çünkü böyle yatırırsak gebe hayvanlarda sıkıntı olabileceğini söylediler. Bakalım ne olacak. Şimdi bunlar gölgede dinleniyorlar. Keçilerle koyunların bir kısmı da ileride otlamaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi otlar da hepsi bu hale geldi. Artık koyunlar yememeye başladı.
Ee, diğer otlar da yağmur yağmadığı için büyümedi. Ee, şu gördüğünüz yemyeşil gibi alanın hiçbir işlevi yok. Koyunlar neredeyse aç kalacak seviyedeler. Allah yardımcımız olsun diyecek bir şey yok. Yani e, nasıl yapacağız, ne, ne edeceğiz hiç fikrim yok. Şimdilik e, koyunu kırkmaya çalışalım. E, tek elle de olmuyor. Kamerayı da sabitleyecek bir şekilde düzeneğim yok. E, ne yapalım? Ama de şöyle göstereyim. Gerçekten böyle gıdım gıdım ilerliyoruz. Yani çok yavaş. Ya bir dur kızım be. Neyse, video çekmeyi bırakayım da en azından hayvan rahat etsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Ee, kısa bir video oldu ama kırkımla ilgili yine de. <laughs> ee, videoları beğenip e, paylaşmayı unutmayınız. Beğenin, paylaşın, e, abone olun. İlk defa izleyenler de abone olsun. İlk defa izlemeyip abone olanlar da etrafındakilere abone olmaları için meraklı olan arkadaşlara e, abone olmalarını isteyin. E, kendinize iyi bakın. Yine görüşmek üzere bir başka videoda yine beraber oluruz. İyi günler arkadaşlar.